Arkadaşlar İzmir'in Bayralı ilçesine kadar geldik. Türkiye'nin en büyük yıkım şirketlerinden çalışan Buğra ile birlikteyiz. Buğra arkadaşlar on dokuz yaşında ve bu işin eğitimini alıp profesyonelleşmiş bir operatör. Arkadaşlar İzmir depreminde burada bulunup enkaz altında kalan kişilere kadar herkese yardım edip hayatlar kurtarmış biri. Buğra, bize İzmir depreminde neler yaşadığını anlatabilir misin?
Çok duygu dolu anlardı. Bir daha yaşanmamasını diliyorum. Buradan tekrardan da geçmiş dileklerimi gönderiyorum.
Evet, tüm ülkemize geçmiş olsun. Peki Buğra, sana bir şey soracağım. Biz şu anda bu arkamızdaki gördüğümüz binayı yıkacağız. Ama kontrollü bir şekilde yıkacağız. Benim merak ettiğim şey şu. Şimdi biz buraya direkt vurduğumuzda bina tamamen yıkılmıyor. Neden? Mesela neden bir kısmı ayakta duruyor abi?
O bir kısmı neden ayakta duruyor? Çünkü aşağıdaki binayı tutan kolonlar çökmüş durumunda basınç yapmıştır. O yüzden binayı biz arka tarafına geçiş yapıp ondan sonra makasla üstten başlayıp yavaşça aşağı indireceğiz.
Yavaşça üstten başlıyoruz. Yavaşça aşağı doğru indiriyoruz. Ondan sonra da tamamen yıkılıyor. O zaman biz seninle birlikte bir makineleri inceleyelim mi?
Olur.
Arkadaşlar önce makineleri inceleyeceğiz. Sonra hep beraber binayı yıkacağız. Hadi gelin. Peki Buğra, şu anda arkamda olan bu alet ne işe yarıyor?
Bu alet bizim harfiyatlarımızı ve mol, binadan çıkan molozları kaldırma işimize yarıyor.
Molozları bununla mı kaldırıyorsun? Şu şey kepçe gibi bir şey.
Evet. Bunları aynen kepçe, eskavatör bunları
Peki ben buna kepçenin büyüğü diyebilir miyim bir ma- mantıkla?
diyebilirsiniz. Tabii ki hem bununla hem de harfiyat kamyonlarımızla beraber bunları yıkım,
Peki bununla yıkım yapabiliyor musun sen?
bununla yıkım yapılır ama kontrollü bir şekilde yapılır.
Yapılır. Kontrollü bir şekilde yapılması lazım. O zaman diğer aletlerimizi de tanıyalım. Her şeyi anladım da şu anda arkamda görmüş olduğumuz su tankerinin yıkımla ne alakası olduğunu bir türlü çözemedim. Ne işe yarıyor bu su tankeri?
Bu su tankeri e, yıkım esnasında çevre e, pis olduğundan toz kalkmaması için önlenmiş olduğumuz su basıyoruz ve su tozmasını önlüyoruz.
Toz kalkıyor. Aha. Ha, anladım. Peki o zaman ben çıkıp da ben tutayım bu suyu.
Hadi çık buradan.
Tamam.
A few moments later.
Şimdi beklediğiniz an geldi. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz bu binayı biz yıkacağız. Buğra ile birlikte yıkacağız. Hazır mısın Buğra?
Hazırım kardeşim.
O zaman şu...
Önce bir makineyi size içeriden bir tanıtalım arkadaşlar.
Tamam, makineyi tanıtıyoruz öncelikle. Fakat arkadaşlar bu makinenin ismini öncelikle ben çok merak ediyorum. Bu makinenin ismi ne?
Biz buna normalde makine diyoruz.
Ha, makine mi diyorsun?
<laughs> Ama normalde e, ismi eskavatör.
Eskilatör.
Eskavatör.
Eskilatör. Biraz he, benim de dilim dönmüyor.
Ben de dilim dönmedi. Senin de dilin dönmedi.
Ha, buna binelim o zaman. E, nasıl bineceğiz?
Çık kardeşim.
Ha, buradan çıkıyorum değil mi?
Aynen şöyle bas, böyle at kendini.
Ha? Tamam, oradan basıyorum. Hop, aldım, attım. Hop, geçtim içeri. Ben de çıkayım Mert. Yiğit.
O zaman ver kardeşim kamerayı, sen de çık.
<laughs> Tamam. Tamam, süpersin valla. Süpersin, ben alayım kamerayı. Yiğit geçtin mi? Bakayım. Heh, Yiğit süpersin. Buğra, Yiğit hazır mısınız çekime?
Hazırız Mert.
He? O zaman şu aletleri öncelikle bir tanıyalım. Bunlar ne işe yarıyor?
Kardeşim bunlar yürüyüş takımlarımız.
Ha? Bunlarla yürüyeceğim.
Bunlar paletlerimizi ileri geri almamıza yardım ediyor.
Ha? Paletler. Tamam. Bu
Bu kollar da e, sağa sola dönüş.
sağa sola dönüş.
Bomu ileri ve geri çekmemize yarıyor. Bunlar da indirme kaldırma, kovaya açma kapama işimize yarıyor.
Tamam. O halde yıkıma başlayalım mı? Başlayalım.
Başlayalım kardeşim.
Binamızı kontrollü bir şekilde yıktıktan sonra arkadaşlar şu anda enkaz toplama aşamasına geçildi. Enkaz toplama aşamasında ne yapıyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yerdeki demirleri, ham maddeleri geri dönüştürüyorlar. Böylelikle çevreye geri kazandırıyorlar. O zaman arkadaşlar hemen diğer mesleğimize geçelim. Arkadaşlar şimdi dünyanın en zor mesleklerinden ve en çok ihtiyaç duyulan bir meslekle beraberiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehirlerimiz çok kirleniyor, çöpler atılıyor. Bu çöpleri temizlemesi oldukça zor bir iş. Abi bu işlerin mesela bu mesleğin abi ne gibi zorlukları var?
Ne gibi zorlukları var? Çöpte koku oluyor.
Çöpte koku oluyor.
Çöpte koku oluyor. İnsanlarımız çöp atmasını bil, bilmediği için sıkıntı yaşıyoruz.
Ha, bilmiyor. Doğru, buradan ha, buradan hemen diyelim abi. Lütfen çöplerimizi çöpün içine doğru atın arkadaşlar. Bazıları gerçekten şöyle bir atıyor, çöpü şuraya falan gidiyor. Doğru değil mi?
Aynen üstümüze geliyor.
Evet, üstümüze geliyor. Doğru.
Ondan sonra araba koyuyorlar. Çöp alamıyoruz.
Araba arkadaşlar doğru.
Bu sefer şikayet geliyor.
Bu çok doğru. Araba koy, koyarken de arkadaşlar engelli parklarına da koyuyorsunuz bazen. Engelliler de geçmiyor. Buna lütfen bir çözüm bulalım. Peki.
Çözüm bulmamız şart yani bunlara.
Sana bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Şey e, sözünü kestim de mesleğini seviyor musun abi?
Çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Gururla çalışıyorum, gururla.
Gururla çalışıyorsun. Diyorsun ki sevdiğim işi yapıyorsun.
Ya sevdiğim işi o yüzden yapıyorum.
Aha, süpersin abi.
Beni başka işe veriyorlar, yapmıyorum.
Aha, vallahi süpersin. Senin gibi insanlara ihtiyacımız var.
Ben çünkü gururla çalışıyorum.
Çok teşekkürler. Vallahi süpersin abi. İşini severek yapmak önemli arkadaşlar. Peki abi senle birlikte çöp toplayalım mı?
Buyurun.
Tamam. Allah bir saniye bir saniye abi ama ben daha hiç daha hayatımda görmedim.
Şimdi ben yavaş yavaş size tarif edeceğim. Eldiveninizi takar mısınız?
Aha, eldiveni hemen takıyorum abi bir saniye. Eldiveni niçin takıyoruz abi bu arada?
Eldiven sağlık için.
Ha, sağlık için doğru.
Şimdi virüs var.
Evet doğru.
Şimdi millet Çöp attığı zaman belki virüslüdür.
Aha, doğru, virüs
Virüslü olduğu için sizin elinize geçmemesi için.
bulaşmaması için.
Tabii sende bulaşırsa bu sefer bana bulaşır.
Tamam.
Benden çocuklarıma bulaşır. Bundan böyle böyle çoğalır.
Aa. Evet doğru.
Çoğalmaması için eldivenimizi takmamız lazım.
Takıyoruz. Doğru. Bu arada çok riskli bir iş arkadaşlar.
Çok riskli olduğu için.
Aha.
Buyurun. Aynı bu şekil tutup tutuyoruz.
Sen çöpü tutuyoruz. Abi çok ağır değil mi bunlar? Ha.
Çok ağır değil.
Ha, tamam.
Ağırlıkta şeyimiz yok. Dönüyoruz.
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 Bu yönden mi?
Dönüyoruz, dönüyoruz. Aynı benim gibi yapın. Aynı benim gibi yapın.
Tamam.
Aynı ayağını aç. Heh. Aynı.
Ha.
Bakın ne kadar güzel oldu.
Tamam, tak. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Bırakıyorsunuz.
Bırakıyoruz.
Bırakıyorsunuz. Ben böyle
Allah! Vallahi gidiyor.
Şimdi siz yerlerde çöp olduğu için süpürgeyi faraşı alıyorsunuz.
Aldım. Bunu da alıyorum.
Ee, sizin işiniz yerlerdeki kalanları temizlemek.
Aldım. Ha?
Benim işim de buradakini atmak.
Tamam. Ama
Buna dolduruyorsunuz. Buna aynı şekil böyle devam ediyorsunuz.
bunu döküyoruz değil mi?
Bunu döküyorum. Ben döküyorum.
Allah! Ah, süper oldu abi valla.
Döktüm. Böyle attırıyoruz.
Yerlere çöp atmayın arkadaşlar.
Yerlere çöp attığımız için biz de böyle süpürmek zorunda kalıyoruz.
Evet doğru, çok haklısın.
Pis oldu mu mecburen süpürmek zorunda kalıyoruz.
Baksana abi ne neler neler atmışlar.
Çünkü yani
Balık yemişsiniz, balıkları buraya atmışsınız. Ayıp yani. Hah, ben şöyle dökerim. Heh. Tamam, teşekkür ederim.
böyle kaçıyor.
Bunu da ben yapayım mı abi?
Onu da sen
Tamam. Bunları nereye koyuyorum? Bunu da sana vereyim mi?
aynı yere, aynı yere al.
Tamam. Bunu da ben yapıyorum. Bakalım iş öğrenebildim mi? Bunu bu şekilde taşıyoruz. Allah. Yalnız birazcık ağırmış abi. Güçlüsün sen.
O te, öbür tarafa geçin siz.
Ha, tamam. Tamam, geçirelim. Tamam.
Bakın böyle kaldırıyoruz, kaldır.
Kaldırıyorum. Aha, kaldırdım.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldırdım.
Bakın boşaldı.
Ha, süper oldu.
Tertemiz oldu.
İndiriyorum.
Bak indirdik.
Ha, süper.
Bıraktık böyle aynı bu şekilde.
Yerine de aynı şekilde geliyoruz. Koyuyoruz.
Araba olmadığı için ne kadar rahat çalıştık gördünüz mü?
Süper oldu valla. O zaman bu şehirdeki tüm çöp konteynerlerini ne yapmaya başlıyoruz abi?
Toplamaya başlıyoruz.
O zaman hadi go. Yürü. Allah, çıktım ben. Buradan mı tutuyoruz?
O şeyi oradan
Arkadaşlar şu anda konteyner arıyoruz. Şu anda sol tarafı abi konteyner gidiyor, sağ tarafı da ben konteyner gidiyorum. Sağda konteyneri gördüm. Söylemem mi gerekiyor benim?
Evet. El işareti
Sağda konteyneri var. El işareti. Dur. Allah. Konteyner var. Ha, arabanın önünde duracağım.
o duracak, ondan sonra biz inceleyeceğiz.
Dur. Dur.
Tamam.
Durdu. Ha.
Şoför bey duruyor. Biz aynı şekil geliyoruz. Bakıyoruz.
Tekrar yapıyoruz. Tamam.
Çöpümüz var mı?
Var.
Var. Geliyoruz. Aynı bu şekil.
Evet, alıyoruz. Bunu indiriyoruz.
İndirdi, tamam.
Tamam. Yerleştiriyoruz.
Şimdi birinciyi kaldıralım.
Şimdi tekrar birinciyi kaldırıyorum.
Bakın aynı bu şekil.
Tamam, daha da kaldırayım ben.
Kaldır, kaldır.
Kaldırıyorum. Ve bunu açıyorum. Allah.
İndir, indir, indir. Bitti. Bu şekil, bu şekil bakın tertemiz oldu.
Aa, bravo. Vallahi süper oldu.
A few moments later.
Abi şu anda arkamızdaki gördüğümüz ağaç dallarını ne yapıyoruz peki?
Onları da park bahçeciler alıyor.
Ha, park bahçesi.
Bahçecilerin işi.
Tamam, çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Hatta tüm Türkiye adına sana çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden de.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Arkadaşlar her yirmi bin like'da Zorlu Meslekleri Deniyorum serisinin yeni bölümleri gelecek. Şimdilik Zorlu Meslekler bölümü bitti. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.